Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım 22'nin sorularını çözeceğiz. Z sayısı için reel z çarpı imajiner z değeri kaçtır? Şimdi reel ve imajiner neydi? Onu bir hatırlayalım. Z sayımız a artı bi olsun. Bunun reel kısmı rz, i'ye bağlı olmayan kısmın katsayısı yani a. İmz ise yani imajiner kısmı ya da sanal kısmı ise i'ye bağlı olan kısmın katsayısı yani artı b. Şimdi reel z. Burada z sayısının i'ye bağlı olmayan kısmı olacak. Yani nedir? Eksi 3 bölü 2. İmajiner z, z sayısının i'ye bağlı olan kısmının katsayısı. Yani 4 bölü 4i bölü 5 olduğuna göre katsayısı 4 bölü 5. Bu ikisinin çarpımı istenmiş. Eksi 3 bölü 2 ile 4 bölü 5'i çarparsak sadeleştirdik 2. Eksi 6 bölü 5 bulmuş oluruz. Yani doğru cevap A şıkkıdır. Z sayısı için imajiner z 7 olduğuna göre y değeri kaçtır? Şimdi burada bakın kafa karıştırmak için farklı sıralanışta vermiş. Önemli değil. Reel sayılar, reel kısmı ayrı, imajiner kısmı ayrı. İmajiner derken i'ye bağlı kısmı ayrı yazmalıyız. Reel kısmı 5, imajiner kısmı i parantezinde düşünürsek gençler 3 eksi y olur. Bakın i parantezinde düşünün 3 eksi y. Bunun reel kısmı 5. İmajiner kısmı ise 3 eksi y'dir. Artı 3 eksi y i oluyor çünkü. İmajiner z neymiş? 3 eksi y'ymiş. Bunun da soruda 7'ye eşit olduğu verilmiş. 3 eksi y 7 ise gençler y buradan eksi 4 gelir. Doğru cevap C şıkkı olur. Z sayısı verilmiş. Reel z 4, imajiner z eksi 1. Bir önceki sorudaki gibi reelleri ayrı, imajiner kısımları ayrı yazacağız. Reel olarak 3 ve eksi y var. Yani 3 eksi y. Artı imajiner kısmı i parantezinde yazarsak x artı 5i olur. Bakın şu ikisi. Zaten söyleyerek yazdık. Reel kısmı ne bunun? İ'ye bağlı olmayan kısmı 3 eksi y. İmajiner kısmı ne? İ'ye bağlı olan kısmın katsayısı yani x artı 5. Reel kısım 4'e eşit, imajiner kısım eksi 1'e eşit diyor. 3 eksi y 4 ise y buradan eksi 1 gelir gençler. X artı 5 eksi 1 ise x buradan eksi 6 gelir. Bunların çarpımı eksi 6 ile eksi 1 çarptım. 6 geldi. Doğru cevap E şıkkıdır. Ve de gençler kazanım 22 ile bitirmiş olduk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.